Kamil çabuk televizyonu aç, Mert ile Akın şarkı çıkarmış.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi.
Kamil benle gel.
Bulup evlen yahşi.
Hayri neden buraya geldik?
Biz de şarkı çıkaracağız ama vokal lazım.
Bu durumda vokal ben olmalıyım.
Değil mi? Asıl ben olmalıyım ben.
Ahay sen mi? Baksana nefesin kesildi hemen. Benim gibi güçlü bir ses gerekiyor.
Sen mi söyleyeceksin?
Ha ne sandın?
Hayriciğim ben seni bir şey mırıldanırken bile duymadım.
Öyle mi? Şimdi duyacaksın o zaman.
İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.